99 yıllarında ben İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde çalışırken Asayiş Şube Müdürlüğü'ne Siirtli 3 tane iş adamı, galerici iş adamının Aksaray'da kaçırılmasıyla Kayıplar Büro'ya müracaatıyla Hizbullah İstanbul'da esasında ortaya çıkartılmıştır. O dönemde biz Habib isimli bir şahsı gözaltına aldık Gazi Osman Paşa'dan ve sonra bu kaçırılan iş adamlarının kredi kartlarını BKM üzerinden incelediğimizde bu Beykoz'daki ev ortaya çıkmıştı. Nitekim günün sonunda o evde yaşanan çatışma ve örgüt liderinin öldürülmesinden sonra çorap söküğüyle örgüt ortaya çıkartıldığında o iş adamları da zaten domuz bağıyla bağlanmış şekilde infaz edilmiş görüntüleri devletin arşivinde de var, kayıtlarında da var, devlet hafızasında da var, devlet aklında da var. Hangi siyasetçi bugün onları aklamaya çalışırsa çalışsın, bu ülke Orta Asya'dan çıkıp buraya kadar gelip kurmuş olduğu devletlerde beğeniriz beğenmeyiz, kör topal bir demokrasiyle devlet aklıyla yönetiliyor ve devlet arşivlerinde bunların kaydı var. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bunu eski İçişleri Bakanı Saadettin Tantan'ın dediği gibi meclise Milliyetçi Hareket Partisi'ni daha fazla milletvekiliyle temsil edilmesi için, daha fazla oy almak için söylemiş olabilir ama o günün Türkiye'sinde bir polis yöneticisi olarak çalışan Mustafa Böğürcü olarak söylüyorum. Hiç kimse ki o günün polis yöneticilerinin hepsi bugün Türkiye'nin 81 ilinde Emniyet Genel Müdürlüğü'nde daire başkanlıklarında birinci sınıf emniyet müdürüler. Hiç kimse benim gözüme bakaraktan Hizbullah Hüdapar'la organik veya inorganik bağı yoktur diyemez. Derse ben onun alnını karıştırırım.
Evet.
Bunu bütün polisler bilir. Ve bütün polis teşkilatında da şu anda bu konuyla ilgili Gaffar Okkan'ın kanı onların elinde olduğu için bir rahatsızlık vardır. Polisler de görüştüğüm, konuştuğum arkadaşlarımdan devlet memuru olmalarının ahlak ve adabıyla şu anda ki yapmaları gereken de doğrusu budur. Oylarının rengini belli etmiyorlar. Gün gelecek o sandık 14 Mayıs'ta geldiğinde herkes o kabine girdiğinde kendi vicdanıyla karar verecek, baş başa kalacak ve bu iktidarın gitmesi için o Hüdapar amblemini Cumhur İttifakı'nda gören polisler de Millet İttifakı'na gönül rahatlığıyla o mührü vuracaklar.
Baş başa kalacak.